Merhaba çocuklar, yüzlüğe yuvarlama örnekleri yapalım biraz. Yüzlüğe yuvarlarken neye dikkat ediyorduk? Son iki basamak, yani birler ve onlar basamağı 50 veya 50'den büyükse bir sonraki yüzlüğe, 50'den küçükse kendisine yuvarlanıyordu. 65 rakamına baktığımda 165 sayısındaki 50'den büyük mü? Evet, büyük. O zaman bir sonraki yüzlüğe yuvarlanır. 45 sayısına baktığımda 50'den küçük, o zaman kendi sayısına yuvarlanır. 85'e baktığımda 50'den büyük, o zaman bir sonraki yüzlüğe yuvarlanır. 65 bir sonraki yüzlüğe yuvarlanır. 20 50'den küçük, o zaman kendi yüzlüğünde kalır. 24 kendi yüzlüğünde kalır. 545 kendi yüzlüğünde kalır. 856 bir sonraki yüzlüğe yuvarlanır.